Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Az önce şövalyeyi yüzledim. Şu anda S5 seçici, 6 yıldız gibi bir sürü karakter açacağız. Kristal açacağız. 5 yıldız. İlk önce 10 tane özgünlük taşımıza başlayalım. 6 yıldız. Evet. Şimdi gelelim S5 seçiciye. Umarım 3 ay sonra mutant gelir. Bakalım ne gelecek. Ve sonunda mutant geldi arkadaşlar. 3 ayın sonunda beklediğimiz bu 4000 parça mutantı 3 aydır biriktirmeye çalışıyoruz. Sonunda birikti. Şimdi gelelim ilk önce bir 5 yıldız. Arkasından da bir 6 yıldız açalım. Evet. 5 yıldızımızı açalım. Kopya geldi. Şimdi de 6 yıldız açalım. Aslında oyuncunun mührü var. Öne çıkan açabiliriz de. Öne çıkanlarda arkadaşlar şu anda güzel bir karakter yok bence. Ben beğenmedim yani öne çıkanları. O yüzden düz açmak daha mantıklı. Bakalım. Bir kere daha deneyelim. Allah'ın hakkı 3'tür deyip 3. de alalım. Umarım güzel bir karakter gelir. 6 yıldız şanssızlığımızı da kırmış oluruz. Ben de 6 yıldızlarda hiç arkadaşlar basmıyorum genelde. Hep kendisi duruyor. Bakalım bu sefer ne gelecek. Archangel R3 atma gibi durumumuz var. Eğer tabi Magneto falan gelmezse 6 yıldızdan. Yeni bir karakter geldi. Domino mu? Hela geldi. Hela geldi. Hayırlısı diyelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.